Dönekse dağın bir seyret de gel. Gördüğün o çiçek güzel Niksar'ım. Kendinden geçirir eser tatlı yel. Rüyada mı sarhoş musun bilmezsin. Çeker seni enginine dereler. Sis altında yatan yeşil ovayı, sarmaya doymamış kelki tırmağı dağlara sorarsan naz eden gelin duvağı çam içi bir uçtan uca eteği olmuştur mevsim boyunca. Şeftali bağları, ceviz bağları, baharı başkadır, kışı.